Ben evdeydim, çıktım dışarı, baktım çatı alışmış. Hemen itfaiye aradım. İtfaiye geldi. Ondan sonra ambulans falan geldi. Polis geldi. Ama çok şükür yaralı yok. Kimsede bir şey yok. Ama inşallah en yakın zamanda sönmesini istiyoruz.
Yangın nasıl çıktığına dair bilgin var mı?
Yok, bilmiyoruz abi. Ben indim aşağı, komşular falan görmüştü. Ben bir baktım çatı alışmış. Yanıyordu.